Selam aşkla dolu kalpler. Hoş geldiniz. Birinin size aşık olması için ipuçları adlı videoya. Bugün sizlere aşkı nasıl başlatacağınızı, o özel kişiyi nasıl etkileyebileceğinizi anlatacağım. Hazır mısınız? Bazen sadece bir bakış, bazen bir gülümseme, bazen de doğru bir dokunuşla dünyanın en güzel duygusuna ulaşmak mümkün. Haydi detaylara girelim ve kalbinizi nasıl kazanırsınız görelim. Öncelikle şunu unutmayın. Aşk her zaman tamamen plansız olamaz. Evet. Aşk bazen bir anda gelir ama doğru hamlelerle o sevgiyi davet edebilirsiniz. Aşk tıpkı doğada olduğu gibi bir çiçek gibi gerektiği kadar sulandığında ve doğru koşullarda büyür. Her şeyin bir zamanlaması vardır ama doğru zamanlamalar için bazı ipuçlarını bilmek gerekiyor. İşte size bu konuda birkaç sihirli anahtar. İlk sıradaki ipucu aslında bir o kadar basit ama etkili. Gülümse. Evet, belki de en temel şey. Gülümsemek, insanları birbirine yakınlaştırmanın en etkili yoludur. Bir gülümseme bazen söylediğiniz her şeyden daha fazla anlam taşır, hem de bedavaya. Gülümseyerek karşınızdaki kişiye samimiyetinizi gösterirsiniz. O basit fakat içten bir gülüşünüz karşısındaki kişiyi bir anda olsa rahatlatabilir ve derin bir güven oluşturabilir. Kişinin yüzünü aydınlatmak ve onun dünyasına küçük bir neşe katmak o kadar büyüleyici olabilir ki kendinizi daha güçlü hissedersiniz ve o kişi de sizi fark eder. Gerçekten doğal ve sıcak bir gülümseme o kadar güçlüdür ki bazen kelimelere bile gerek kalmaz. O gülüş karşınızdaki kişiye kalbinizden çıkan bir davetiye gibidir. Şimdi ikinci ipucu zamanı göz teması. Birine aşık olmanın en gizli yollarından birisi bu. Gözler gerçekten ruhların penceresidir derler ya, işte o kadar doğru. İnsan gözleriyle duygusal derinliklerine inebilir. Göz teması kurarken sadece bakmak değil, o bakışta bir anlam yüklü olması da önemlidir. Birine olan ilginizi o kişiye derinlemesine aktarabilirsiniz. Gözlerinizden bir kıvılcım çıkacak ve karşınızdaki kişi size kayıtsız kalamayacaktır. Ama burada bir püf nokta var. Göz temasını uzun tutmak dikkatlice yapılmalı. Bir göz teması kurduğunuzda karşınızdaki kişiyi rahat hissettirmelisiniz. Yavaşça gözlerine bakarken bir yandan gözlerinize hislerinizi yansıtarak o kişiyi kendinize çekebilirsiniz. Bazı durumlarda bakışlar bir aşk oyununa dönüşebilir. Ama unutmayın, göz teması bir odak yaratır. Yalnızca kısa süreli bir göz göze gelme bile bir etkileşim başlatabilir. Ve geçelim başka bir kritik ipucuna, dinlemek. Bu gerçekten en önemli ipuçlarından biri. Çünkü dinlemek sadece anlamak değil, kişinin iç dünyasına gerçekten dalmaktır.
Karşınızdaki kişiyi gerçekten dinlediğinizde sizinle geçirdiği zaman sanki bir yolculuk gibi güzel hale gelir. İnsanlar kendilerini gerçekten anlaşıldıklarını hissettiklerinde çok daha derin duygular beslerler. Yani sadece kelimeleri duymak değil, bir nevi onun ruhuna da yolculuk yapıyorsunuz. Her şeyin üzerini örtmeye çalışmak yerine kişiye gerçek bir ilgi gösterdiğinizde duygusal bir bağ kurabilirsiniz. Onun sözlerinden fazlasını keşfetmeye çalışın ve o anlarda tamamen karşınızdaki kişiye odaklanın. Dinlediğinizde bir anlam kazanırsınız. Bu şekilde karşınızdaki kişi sadece sizinle konuşmakla kalmaz, bir daha ne olursa olsun size güvenebileceğini hisseder. Evet, gelelim nazik dokunuşlara. Aşk da tam burada gizlidir. Eğer fiziksel temasa geliyorsa korkmanıza gerek yok. Ama her şeyin bir doğallığı olmalı. Bazen sadece kolunuza ya da omzuna nazikçe dokunmak bir anlam taşır. Bu, ilgiyi göstermenin en basit ve en zarif yollarından biridir. Hem onu incitmeden yakınlaşabilir, hem de bir şekilde karşınızdaki kişiye samimi olduğunuzu hissettirebilirsiniz. Fiziksel teması abartmadan küçük dokunuşlar ilişkiye çok özel bir güven aşılar. O an hissettiğiniz duyguları çok güzel bir şekilde aktarırsınız. Belki elinizin ucuyla omzuna hafifçe dokunarak "Ben buradayım" dersiniz. Belki bir kelime bile etmeden o kişi bir şeyler hisseder. O yüzden bu tür dokunuşlar sizi çok güçlü kılacak. Ve bir de burada altını çizmek istediğim bir nokta daha var. Paylaşımlar. Hepimiz birilerinin hayatında ortak alanlarımızı bulduğumuzda daha yakın hissettiğimiz anlar yaşarız. Kimse sadece kendi tek taraflı dünyanın içinde sıkışıp kalmak istemez. Eğer ortak ilgi alanlarınız varsa bunları hissettirebilirsiniz. Mesela karşınızdaki kişi bir şarkı söylüyorsa onun en sevdiği parçayı hatırlayıp siz de onu dinlerseniz birlikte paylaşacağınız bir ortam oluşur. Ortak bir müzik zevki ya da ilginç bir film, hatta birlikte yaptığınız bir aktivite üzerinden iyi bir bağ kurabilirsiniz. Bazen birbirinizin ilgi alanlarını paylaşmak sevgiyi artırmanın altın anahtarıdır. Sadece bir arkadaşlık ilişkisi değil, kalpten kalbe bir bağ kuruyorsunuz. Zaman önemlidir. Hem aşk da, işte zaman nasıl önemli. Kalbinizin ne kadar güvenli olduğuna inanarak bu anları geçirebilirsiniz. Birini tanırken bütün odak sadece onlarda olmamalı, bazen araya biraz mesafe koymak da önemli. Bunu da doğru zamanlamayı bilerek yaparsınız. Mesela birinin size aşık olması için ona fırsat bırakmanız gerekir. Çok fazla baskı yapmamak gerekir. Aşk sadece tek bir kişinin duygu aktarımı değildir, birçok zamansal olayın birleşimidir. Zaman ikinizi de yerleştirecek ve ilişkideki dengeyi bulmanızı sağlayacak. Ama unutmayın, kendiniz olun. Kimse başka birinin kopyası olamaz. Bu da sizin benzersizliğinizin en güzel hali.
Eğer karşılıklı duygular paylaşılacaksa her şeyin doğal akışına bırakılması gerekir. Gerçek aşk iki kişi arasındaki bağlantıyla gelişir, baskı yapmakla değil. Kendinizi en özgün haliyle ifade edin. Dışarıdan gelen hiçbir beklenti sizi etkilemesin. İşte böyle. İpuçlarımızı sıraladıkça iç içe geçmiş bir sürü gizli sır açığa çıkıyor. Aşk yolunda daima doğal kalın, güveninizi koruyun ve birbirinize değer vererek o özel duyguların yavaşça büyümesine izin verin. Çünkü gerçek aşk bazen karşınızdaki kişiye değil, aslında kendinize söylediğiniz doğru şeylere odaklanarak ortaya çıkar. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğenin butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.